Evet, terazi burçları genel yorumunuzu bitirdik. Şimdi aşk hayatınıza bakacağız. Eylül ayında neler yaşayacağımızı için tarot bize neler söyleyecek? Danışıyoruz, tarota soruyoruz. Diyoruz ki biz Eylül ayında, çünkü tarota soru sorma biçimleri de var. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, en azından bizim sistemimiz, bizim tarzımız için söylüyorum. Tarot danışandır bize göre. Biz ona soru sorarız. Bilinçaltına enerji akımıyla, yani enerjisel bağla bize tarottaki semboller aracılığıyla cevap verir. Evet, aşk hayatınıza baktığınızda içinizde bir yıkılma, bir e, üzüntü, bir beklenmeyen e, hayal kırıklıkları. Gerçekten şok olmuşsunuz bir şeylere aşkla ilgili ya da duygusal hayatınızla ilgili. Hani bu e, illa büyük aşk ya da sevgili, eş bilmem ne yoksa eğer sizin ağırlıklı sevgi e, dünyanızda atıyorum çok sevdiğiniz anneniz olabilir. Ya onunla yaşıyor olabilirsiniz. Babanız olabilir. Çok sevdiğiniz e, ev arkadaşınız olabilir ama tabii ki genel olarak aşk için konuşuyoruz. E, içinizde yıkım e, söz konusu hissettiğiniz şu anda e, ve diyorsunuz ki ben bunu masaya yatıracağım, mahkeme edeceğim. Mahkeme etmek ne demek? Yani mevzuları, konuları bir araya gelip e, ifade etmek e, ya da sorgulamak. Yani karşınızdakini bilmek istediğiniz, merak ettiğiniz, anlayamadığınız şeyleri sorup veya onun da size sormasıyla birlikte masaya yatırmak ve karşılıklı konuşma isteği çok görüyorum ben sizde. E, ve sanki yakın bir zamanda da e, ateş grubu bir bayanla böyle hani e, dışa dönük, <clears throat> yönetici, E, lider ruhlu, iyi niyetli, becerikli e, bir bayan görüyorum. Etkisinden kurtuluyorsunuz. E, siz bu istekleri duyuyorsunuz ama böyle yapmayacaksınız ya, bir şey yapmayacağım diyeceksiniz. Yani çok istiyorsunuz bunları yapmak. İçinizde de böyle hayal kırıklıkları var böyle. Hani oluyor ya, ah bana bunu nasıl yapar? Ya nasıl düşünemedim? E, nasıl olur böyle bir şey? Duyguların yaşıyor görüyorum. Ve e, bunu istemenize rağmen de yapmayacaksınız ya. Hani böyle bir inat yapacaksınız. Hiçbir şey yapmayacağım. Eee... Hiçbir hareket de yapmayacağım. İyi de yapmayacağım. Kötü de yapmayacağım. E, ve tepkinizi bu şekilde göstereceksiniz. Ve ben sonra sizi o kadar mutlu görüyorum ki sanki yanlış anlamışsınız ya da e, oturup konuşacak ya da hep birlikte duyacağınız şeyler olabilir. Ben böyle oturup e, tartışılıp konuşulup çözüldüğünü görmüyorum. Böyle kendi kendinize ben sizi e, bir şeylerin kendiliğinden çözülüp birden çok mutlu, işte ilişkiniz yoksa ilişki içinde görüyorum. Ee, sevgilinizle aranız bozuksa ya da daha iyi değilse, istediğiniz gibi değilse böyle çok mutlu, çok iyi. Ee, yani Eylül'ün ikinci haftasından sonra çok güzel bir düzelme görüyorum aşk hayatınızla ilgili.